La tónica, como nosotros apretábamos muy arriba y dejamos espacios atrás, ellos han intentado jugar con balones largos, con Balotelli a la espalda de nuestros centrales.
İkinci yarıda da güzel bir şekilde ileride baskı yapıyorduk. Tabii bunun yarattığı arkada boşluklar oluyordu. Onlar da uzun toplarla bunu kullanmaya çalıştılar Balotelli aracılığıyla.
Hemos jugado con mucha gente dentro, con Patrick dentro, con Sasha muchas veces dentro.
Birçok oyuncu içeride şeklinde oynadık. Sasha çoğu zaman, Patrick içeride.
Y creo que en general nos hemos merecido ganar, seguramente por más goles, y creo que prácticamente en 80-85% de fases del partido lo hemos dominado.
Çok daha büyük bir farkla kazanmayı hak ettik aslında. Ama kazanmayı hak ettik kesinlikle. Ve %80-85'inde de maçı domine etmeyi başardık.
Arda no estaba en condiciones de jugar.
Arda'nın oynama durumu yoktu kondisyon olarak.
Y respecto a la primera, yo solo quiero agradecer profundamente a nuestro presidente Burak Elmas, que me haya traído aquí.
İlk soruya cevap olaraksa ben gerçekten çok müteşekkirim Başkanımız Burak Elmas'a beni buraya getirdiği için.
Sabíamos los dos juntos lo que queríamos hacer aquí, lo que queremos hacer aquí, lo que queríamos hacer.
İkimiz birlikte biliyorduk burada neler yapmak istiyoruz, neler yapmak istiyorduk o dönemde de.
Hoy he seguido su rueda de prensa, creo que he explicado todo perfectamente. Estoy muy orgulloso de haber trabajado con él, muy orgulloso.
Bugün basın toplantısında neler açıklamalar yaptığını izledim. Gerçekten çok gurur duyuyorum. Büyük bir gurur benim için onunla birlikte çalışmış olmak.
Por lo que poco que lo he conocido, es una persona honesta, con personalidad y que por encima de todo él ama Galatasaray, no como otra gente que se aman a sí mismos. Y esto es muy diferente. Amar Galatasaray es poner Galatasaray por encima de todo.
Ben gerçekten az da tanısam kendisini çok büyük saygımı kazandı. Gerçekten gurur duydum onunla birlikte çalışmaktan ve gerçekten Galatasaray'ı sevdiğini gösterdi. Çünkü birçok insan Galatasaray'ı sevdiğini iddia eder ama yaptıklarıyla gösteremez.
Él lo ha explicado perfectamente. Hemos venido en unos tiempos muy complicados para el club.
O mükemmel bir şekilde anlattı. Zor bir dönemdeyken geldik biz kulübe.
Todo y así, hasta el final hemos intentado mantener la ilusión de los jugadores hasta el último partido viva.
Şu anda bugün çıktığımız maça kadar her maçta motivasyonlarını oyuncuların yüksek tutmaya çalıştık.
Y hoy especialmente este partido lo dedicaría a Burak Elmas después de la conferencia de prensa que ha hecho.
Bugün de maçtan önce son olmasını ümit ettiğim bir basın toplantısı dedi Burak Elmas.
Creo que el partido de hoy lo podríamos ver muchas veces el año que viene. Teníamos muy claro cómo lo queríamos hacer, con qué jugadores lo queríamos hacer.
Y cómo lo podíamos hacer.
Biz hangi oyuncu profillerine bakıyoruz, nasıl bir oyun görmek istiyoruz sahada, onu aslında bugünkü maçta göstermeyi başardık. Önümüzdeki sezonla ilgili bizim fikirlerimiz bu yöndeydi.
Es la primera vez que entreno en Turquía,
İlk defa burada antrenörlük yapıyorum.
pero he entrenado en España, en Inglaterra, en Alemania, en Brasil, en Estados Unidos.
Ama İspanya'da antrenörlük yaptım, İngiltere'de, Almanya'da, Brezilya'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde.
Creo que sé perfectamente, aunque no lo creáis, lo que quería hacer.
Ve ben mükemmel bir şekilde siz inanmasanız bile ne yapmak istediğimi biliyorum.
Tal como ha explicado el presidente, es una pena que desde el primer día, antes de venir aquí, varios periodistas, supongo que yo sé perfectamente el porqué,
Başkanın da belirttiği gibi ben daha gelmeden veya geldiğim günlerde daha bazı gazeteciler tarafından, ki tahmin ediyorum neden olduğunu,
nos criticaban antes ya de venir, sin conocernos, sin hablar con nosotros, sin saber cómo trabajamos, sin saber cómo somos.
daha bizimle yüz yüze görüşmeden, bizim kim olduğumuzu bilmeden eleştirmeye başladılar. Kim olduğumuzu bilmiyorlardı.
Se tiene que respetar la historia del club, se tiene que respetar la gente que ha estado, pero no por eso se tiene que incendiar todo e intentar matar al que viene.
Tabii ki de kulübün tarihine saygı duymak lazım, kulübün ismine saygı duymak lazım. Fakat her gelen insanı bu sebeple yakmak mantıklı değil.
Todo el mundo aquí, si sois honestos, sabe lo que pasa y sabe el porqué.
Burada dürüst olan herkes biliyor neyin neden olduğunu.
Sed valientes para explicarlo, el porqué.
Cesur olsunlar, anlatsınlar neden olduğunu.
Todos sabéis por qué pasa esto y por qué matan al entrenador que viene, sea yo o sea otro.
Neden böyle şeyler oluyor ve neden gelen antrenör yakılıyor? Bunu net bir şekilde görüyorsunuz. Ben de biliyorum, sizler de biliyorsunuz.
La gente se equivoca cuando se piensa que el club es suyo.
İnsanlar hata yapıyorlar. Kulüp bana ait diye düşündüğünde.
El club es de los aficionados.
Kulüp taraftara aittir.
Nadie es importante que todos juntos, nadie.
Kimse o topluluktan, o birlikten daha büyük değildir.
Los entrenadores pasamos, los presentes pasan, el club queda.
Antrenörler geçer. Başkanlar geçer. Kulüp kalır.
Por eso estoy tan orgulloso de la rueda de prensa que ha explicado muy bien nuestro presidente.
O yüzden başkanımızın yaptığı basın toplantısından çok gurur duyuyorum.
Y a partir de aquí, como he dicho muchas veces, vosotros sois libres de opinar lo que queráis.
Bu noktadan sonra birçok kez söylediğim gibi hepiniz kendi fikrinize sahip olma hakkına sahipsiniz.
Pero a nosotros no nos vais a convencer de lo que está pasando aquí, lo sabemos perfectamente.
Ama burada olan şeyler üzerinden bizi herhangi bir şekilde ikna edemezsiniz. Biz net bir şekilde biliyoruz ne olduğunu.
Domenec Torrent es un entrenador de Galatasaray actualmente y está muy orgulloso de estar aquí, muy orgulloso.
Domenec Torrent şu anda Galatasaray'ın teknik direktörü ve burada olmaktan çok gurur duyuyor.
Creo que el presidente ha explicado varias razones de, a lo mejor porque el equipo este año ha pasado varios problemas.
Bu sene takımın farklı problemlerden neden geçtiğini başkan güzel bir şekilde anlattı.
Cuanto más pronto todos nos demos cuenta que Galatasaray no es el Galatasaray de hace 20, 15, 10 años, mejor para todos.
Biz ne zamanki Galatasaray'ın 20 yıl, 15 yıl, 10 yıl önceki Galatasaray'la aynı olmadığını anlarız, kabul ederiz. O zaman herkes için daha iyi olur.
La idea era hacer un proyecto nuevo para volver a intentar hacer un equipo ganador, con diferente presupuesto, efectivamente, no tenemos el mismo.
Tabii ki de farklı bir gelir üzerinden yine kazanan, sürekli kazanan bir takım yapmaktı fikir.
Pero yo había hablado con entrenadores, con jugadores, el señor Pascual es sensible, que es un director deportivo con un conocimiento brutal del mercado mundial.
Ben antrenörlerle konuştum, oyuncularla konuştum ve sportif direktörümüz Pasquale gerçekten spor dünyasında inanılmaz bilgiye ve irtibatlara sahip.
Pero ¿qué podemos hacer? Hoy lo ha explicado el presidente, que no vamos a fichar a nadie hasta después de las elecciones.
Ama ne yapabiliriz? Yani biz bugün başkanın açıkladığı gibi seçime kadar herhangi bir transfer yapamıyoruz.
Nosotros, mi staff y yo, no tenemos ninguna duda que el fútbol que podríamos proponer con nuestro propio equipo, hecho por nosotros, porque no es que no estemos contentos con los jugadores,
Bizim benim ekibimle birlikte yapabileceğimiz takım fırsat verilirse eğer düşündüğümüz oyun tarzı oyuncularımız iyi olmadığı için değil.
pero necesitamos, bajo mi criterio, jugadores un poco diferentes.
Fakat benim kriterlerime uygun biraz farklı oyunculara ihtiyacımız olacaktı.
Tenemos la mejor afición, creo, de Turquía, sin duda, que creo que están totalmente confundidos por el ambiente que rodea al club.
Gerçekten Türkiye'nin en iyi taraftarına sahip olduğumuzu düşünüyorum. Sadece kulübün etrafında bulunan bulutlardan dolayı anlaşılmıyor ne olduğu, anlamıyorlar diye düşünüyorum.
Cuando ellos nos ayudan, el equipo vuela.
Onlar bize yardım ettiği zaman uçmaya başlıyor takım.
Yo solo quería una plantilla solo de 20 jugadores,
Ben sadece 20 kişilik bir kadro istiyordum.
con 3 o 4 jugadores de la academia
3-4 oyuncusu akademiden olsun istiyordum.
y jugadores con hambre de ganar cosas.
Ve gerçekten bir şeyler kazanmaya aç oyuncular istiyordum.
Esta era nuestra idea.
Bizim fikrimiz buydu.
Yo soy entrenador de Galatasaray.
Ben Galatasaray direktörüyüm, teknik direktörü.
Tenemos el último partido esta semana misma.
Bu hafta içerisinde son maçımızı yapacağız bu sezon için.
Bueno, supongo que como hacen todos los equipos tenemos vacaciones.
Bütün takımlar için olduğu gibi biz de tatile çıkacağız ondan sonra diye düşünüyorum.
Nosotros, porque es nuestro trabajo, hemos programado la pretemporada ya en Austria el 4 de julio.
Bizim 4 Temmuz için Avusturya'da sezon önü planımız var.
Y luego faltaría más respetar la idea del nuevo presidente.
Ama ondan sonra tabii ki de biz saygı duyarız yeni başkanın kararlarına.
Respetar tranquilamente que él puede venir con un nuevo proyecto, es normal.
Saygı duyarız yeni bir projeyle gelmeye karar verirse eğer, normaldir.
Pero supongo que tendrá que hablar con nosotros porque tenemos un año más y con la intención realmente de quedarnos, no un año, no, tres.
Ama mutlaka ki bizimle de konuşmak isteyecektir ki bizim zaten bir sene değil 3 sene daha kalmak isteğimiz var.
Esta es nuestra intención. Cuando yo digo que al final tendrán que hablar con el director deportivo, con nosotros, pues es normal. Tenemos un contrato, tenemos ganas de... Teníamos el equipo hecho y ganas de quedarnos.
Bizim amacımız söylediğim gibi ve yeni başkan geldiği zaman bizimle konuşmak durumunda tabii ki de. Çünkü bizim kontratımız devam ediyor, sportif direktörüm ve bizim.
De hecho, yo me voy a quedar a vivir seguramente en Estambul un tiempo porque me encanta la ciudad.
Ben zaten bir süre İstanbul'da yaşamaya da devam edeceğim çünkü şehre bayılıyorum.
Y me voy a convertir en un nuevo aficionado si no puedo trabajar de Galatasaray.
Ve Galatasaray'da çalışamasam bile bir Galatasaray taraftarı olacağım.
Dije en una entrevista que me hicieron, no me acuerdo el medio, que había dos jugadores para mí que ya solo de recuperarlos para mí aportarían mucho. Uno es Yunus, el otro es
Emre Akbaba.
Emre, el que juega en Alanyaspor. Son jugadores que me encantan en mi estilo de juego. Hoy he hablado con Yunus después del partido. Me gusta mucho este jugador. No, no sé qué hace en Adana. <laughs>
Gerçekten Yunus için söyleyeyim. Maçtan sonra konuştum ben onunla. Gerçekten bayıldığım bir oyuncu ve Adana'da ne işi var bilmiyorum. Gerçekten sevdiğim oyuncular Emre Akbaba Alanya'da oynayan ve Yunus Akgün hakikaten benim için çok uygun olacak oyun stilime oyuncular.
Dicho esto, se tendría que ganar la posición, porque no, a ningún jugador del mundo le puedes prometer que va a jugar si no te lo demuestra. Pero yo los partidos que he visto de Yunus me han encantado.
Ama şöyle de bir şey var tabii, hiçbir şey hediye edilmez. Takıma katıldıktan sonra pozisyonu kazanması da gerekir. Fakat benim izlediğim kadarıyla hakikaten çok güzel maçlar çıkartıyor.
El año que viene tenemos que jugar por las normativas con más jugadores turcos, 4 en el campo.
Önümüzdeki sene 4 saha oyuncusu Türk olması kuralı olacak.
Y creo que si están Baba de Alanyaspor y Yunus en el nivel que están mostrando, podrían jugar perfectamente en el 11 titular.
Dolayısıyla Emre Akbaba ve Yunus Akgün eğer önümüzdeki sezon kadroda olurlarsa tabii ki de oynayacak seviyede olurlar diye düşünüyorum ilk 11 gibi. Primero.
Bueno, lo que quieres hacer tu equipo, repito, no con mejores jugadores, con jugadores diferentes, de diferente perfil, no tienen que ser mejores, pero sí diferente perfil. Lo expliqué un día, a veces quieres jugar con extremos a pierna natural, por ejemplo. Traduce bien, ¿eh?
İyi, iyi çevir. <laughs> İlk önce daha iyi oyunculara ihtiyacımız yok fakat farklı profilde oyunculara ihtiyacımız olurdu. Mesela ters ayak oynatabilirdik oyuncuları.
Y evidentemente cambia. Yo las veces que he podido hacer pretemporada, el equipo nos ha funcionado bien, porque puedes aplicar tus métodos, tienes los jugadores de perfil adecuado.
Eğer kendi istediğin oyuncuları, kendi düşündüğün profildeki oyuncuları seçebilirsen o zaman senin oyunun istediğin gibi çıkma olasılığı daha yüksek oluyor.
Puedes entrenar tácticamente todas las tardes, doble sesión, y realmente puedes introducir lo que tú piensas en la mente de tus jugadores.
Taktik antrenmanı yaptırabilirsin. Neyin altını çizmek istiyorsan hafta boyunca onu tekrarlayabilirsin ve gerçekten oyuncularını doğru senin istediğin yönde yönlendirebilirsin.
El primero que no he estado contento este año con el juego muchas veces del equipo soy yo,
Bu sene maçta veya takımda memnun olmadığım ilk kişi aslında kendimim.
porque yo no me reconocía como entrenador.
Çünkü ben kendimi göremiyordum ilk başlarda antrenör olarak.
Y en cuanto a lo de Ferguson, yo no he visto que haya crispación en el Manchester. Están decepcionados porque el Manchester, a diferencia de aquí, hoy lo ha explicado el presidente, tienen el presupuesto seguramente más alto con un equipo más de la Premier League. Aquí no es lo mismo.
Manchester United örneğine gelince aslında orada biraz daha farklı. Orada biraz daha gelecekle ilgili ne düşünüyorsan onlarla ilgili projen varsa onu yapabiliyorsun.
Ellos han podido fichar seguramente jugadores de primera calidad, luego puede salir bien o mal,
Ve onların ayırabildikleri rakamlar da daha yüksek oluyor. Daha iyi oyuncular getirebiliyorlar. Burada aynı şey söz konusu değil.
porque al final cuando cambias mucho de entrenador no tienes una idea clara.
Eğer çok fazla hoca değiştirirsen tam olarak ne yapmak istediğin de bulanmış oluyor.
Yo la historia y todo, voy a hablar ya con nombres, yo de Fatih Terim lo respeto no un poco, no, muchísimo lo respeto.
Ben mesela isim vermek gerekirse ben Fatih Terim'e azıcık saygı duymuyorum. Çok saygı duyuyorum.
Lo que ha hecho este entrenador seguramente no lo va a hacer nadie más, primero porque ha estado muchos años.
Yani gerçekten birçok yıl burada çalışıp birçok başarılar elde etti.
Pero el que intenta venir a ayudar, puedo ser yo, otro, lo tenéis que ayudar,
Bu yüzden çok saygı duyuyorum. Fakat kim gelirse gelsin öncelikle onlara şu anda olana yardım etmeniz lazım.
porque es el futuro del club.
Çünkü şu andaki hocanın gelecekteki hoca olduğunu varsayıyor olmanız gerekir.
Se tiene que respetar la historia y agradecer siempre mucho lo que se ha hecho en este club.
Ve tarihte başarılara imza atmış olan insanlara ise her zaman müteşekkir olmak gerekir yaptıkları için.
Pero por esto no se tiene que incendiar todo lo que viene.
Ama bu demek değil ki gelen herkesi yakmaya çalışalım, her şeyi yakmaya çalışalım.
Antes de venir, antes de venir.
Antes de vernos,
Daha biz gelmeden, bizi görmeden,
antes de saber cómo trabajábamos, ni se ha dignado algunos periodistas a hablar con nosotros de lo que queríamos hacer, de cómo trabajamos, de preguntar a los jugadores si ha habido cambios o no ha habido cambios.
nasıl çalıştığımızı bilmeden bizimle konuşmaya bile tenezzül etmediler. Ne yapmak istiyoruz, nasıl çalışıyoruz? Oyuncularda bir değişiklik yapmak ister miyiz, istemez miyiz?
Yo puedo entender los resultados no son los deseados.
Yani sonuçlar istenen gibi miydi, değil miydi?
Ahora mismo tendríamos que mirar, yo creo que estamos o con lo mismo un poco más de average de lo que heredamos.
Şu andaki durumumuza baktığımız zaman bize kalmış olan takımdan averaj olarak biraz daha iyiyizdir herhalde sadece.
Pero ya es la última vez que lo voy a explicar. Esto es un avión de Turkish Airlines.
Ama bu bir Türk Hava Yolları uçağı.
Cuando cogimos Galatasaray, lo sabéis vosotros, estábamos así.
Biz Galatasaray'ı geldiğimizde biliyorsunuz siz de nasıl gidiyordu.
Esto no hace así de golpe.
Bir anda burnu kalkmıyor.
Lo estabilizamos un poco.
Birazcık stabil olması lazım önce.
Estábamos cerca del descenso.
Düşmeye yakındık çünkü.
Hemos salvado el equipo 5 partidos antes.
5 maç önceden kurtardık takımı.
Intentamos que hoy los jugadores brinden a la afición, creo yo, un buen partido.
Bugün taraftarları ışıldatsınlar istedik takımı.
¿Creéis que es fácil 40, 50 días sin presidente
Sizce kolay mı 40-45 gün boyunca
convencer a los jugadores saliendo cada día en la prensa que nosotros éramos muy malos, muy malos?
başkan değişecek ve sürekli basın tarafından çok kötü olduğumuz, çok kötü olduğumuz söylenecek?
Supongo que no tenemos experiencia en Turquía, porque no sé si habéis salido de Turquía a otros países para ver otro fútbol. Existe otro fútbol.
Türkiye dışarısına çıkarsanız Türkiye dışında farklı bir futbol da var çünkü. Oradan biz geliyoruz.
De lo difícil que es 50 días convencer a los jugadores que entrenen bien, motivarlos.
50 gün boyunca sürekli iyi antrenman yapın, motive etmek oyuncuları.
Motivarlos porque está... Digo motivarlos porque creo que esta palabra gusta mucho en Turquía, motivados. Solo me preguntan si están motivados.
Bana çok soruyorlar Türkiye'de motivasyon, o yüzden motivasyon kelimesini kullanıyorum.
Pero me preguntan si están bien entrenados,
Ama bana şunu sormuyorlar, iyi antrenman çıkarıyorlar mı?
si aguantan 95 minutos como hoy, si tienen ideas claras.
95 dakika dayanabiliyorlar mı bugün gibi? İyi bir şekilde kendilerini veriyorlar mı?
Claro que hemos jugado muy malos partidos. Yo soy el primero en reconocerlo.
Tabii ki de çok kötü maçlar oynadık. Ben ilk önce zaten fark ediyorum bunu.
También hemos jugado de buenos.
Ama iyi de oynadık.
Pero nuestra idea, créeme que la teníamos muy, muy clara.
Ama bizim fikrimiz çok çok net her zaman.
Imaginaros de dónde vengo,
Nereden geldiğimi düşünün.
pues imaginaros lo que podíais ver.
Ne görebileceğinizi tahmin edebilirsiniz.
Teşekkür ediyorum. Herkese iyi haftalar.
Çok teşekkürler.